Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere kanalımda Napoli pizzasının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Öncelikle malzemelerimiz beş yüz gram unum var, üç yüz mililitre suyum var oda sıcaklığında. Yaklaşık olarak yirmi yirmi beş gram arası şekerim var. Bunu kullanmamın sebebi unumun daha böyle pöfüdük pöfüdük olması, kabarması için. Ee, bizim normal pizzacılardaki fırınımız olmadığı için eğer evde yapıyorsanız bunu kullanmak zorundasınız. Burada ise iki gram mayam var, yaş mayam. Burada ise on beş gram deniz tuzum var. Bu da çok önemli. Mutlaka deniz tuzu kullanmanız gerekiyor. Eğer siz bir kilo üzerinden yapmak istiyorsanız daha fazla kişiye bu verdiğim ölçüleri iki katını kullanaraktan, yani bir arttıraraktan yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben mayamı direkt böyle ortasına koyuyorum. Köylerde babaannelerimizin yaptığı gibi unu kenara alırsınız. Mayanızı ortasında hafiften böyle kırarsınız. Şimdi biraz içerisine su koyacağım. Önce biraz mayamın tepkiye girmesi için bunu yapıyorum. Şu şekilde mayamı burada eriteceğim böyle. Siz isterseniz direkt hamurun içerisine de yapabilirsiniz. Bazen Napoli pizzalarda bakıp görürsünüz, orada da direkt un içerisine koyuyorlar. Ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde eriteceğim. Arkadaşlar ben mayamı yaklaşık olarak bir on dakika kadar böyle beklettim suyun içerisinde. Şimdi yavaştan yoğurmaya başlayacağım. Şöyle karıştırıyorum. O arada suyu da ilave ediyorum. Şu şekilde karıştıraraktan şöyle az az tamamen suyumu boşalttım. Şimdi yoğurmaya başlıyorum biraz. Şimdi de un, unumun içerisine şekerimi ilave ediyorum. Tuzumu en son ilave edeceğim. Böyle biraz hamur kıvamı aldıktan sonra. Napoli pizza'da böyle. Biz genelde direkt atarız. Ama İtalyanlar da böyle. Şöyle kenarlarda güzel alalım. Şimdi bu bazen undan una göre de su mevzusu değişiyor. Siz benim hamurumun kıvamına göre de kendiniz ayarlarsınız. Şimdi arkadaşlar tuzumu ilave ediyorum. Bir güzel bu şekilde karıştıracağım.
Arkadaşlar hamurumuzu şimdi yoğurduk. Kıvamı böyle görüyorsunuz bu şekilde. Öncelikle burada yapmanız gereken önemli bir adım var. Bunu tutup şu şekilde böyle atıyorsunuz. Böyle attıktan sonra, bastırdıktan sonra böyle biraz bu sefer de bu yönden yapıyorsunuz. Bu işlemi mutlaka yapmanız gerekiyor bu pizzada. Şöyle. Yani katlıyoruz bir nevi. Daha sonra tutuyorum şu şekilde. Bir daha katlıyorum. Bu şekilde katladım. Bir daha katlıyorum. Bu kadar yapsanız da yeterli olur. Evet, bu şekilde. Unumuzu yoğurduktan sonra e, suyuyla beraber hamurumuzu üç eşit parça böldüğümüzde her biri yaklaşık olarak iki yüz seksen iki gram çıkması gerekiyor. beş yüz gram un için. Eğer siz bunu bir kilodan yaparsanız altı adet beze çıkarmış olursunuz. Yaklaşık olarak iki yüz seksen gramdan. Ee, ben burada bir tane bir örnek yaptım. Hamuru bu şekilde getirmeniz lazım. Yapmanız gereken işlem şu. Elinize hamuru alıyorsunuz. Şu şekilde içe doğru sürekli böyle bunu kapatmanız. Bu şekilde yaptıkça şekil vermiş oluyorsunuz. Şöyle. Biraz daha aşağıdan size göstereyim. Bu şekilde hafiften böyle. Arkadaşlar hamurumuzu üç eşit parçaya bölmüştük. Durdukça bu kıvamı alacak bu diğer unumuza. Bunu biraz önce yapmıştım. Şimdi öncelikle streç filmle bu şekilde kapatacağım. Kapattıktan sonra bunu ben buzdolabına alacağım. Aslında ideal olanı en az sekiz saat beklemesi. Hamurun çok güzel kıvama gelebilmesi için Napoli pizzada sekiz saat buzdolabında bekletmeniz gerekmektedir. Şimdi ben streçimi çekip bunları dolaba kaldırıyorum. Arkadaşlar hamurlarımı streçledim. Şimdi buzdolabına gidiyor. Ben bugün yaklaşık olarak bir altı saat kadar falan bekleteceğim. beş altı saat duruma göre. Ama sizin vaktiniz varsa yine en az bir sekiz saat bekletin kesinlikle. Söyleyeyim, sekiz saat buzdolabında beklettikten sonra dışarıda da en az bir dört saat beş saat bekletmeniz gerekiyor. Benim çok fazla vaktim olmadığı için ben fırını biraz elli derecelik kısmına aldım. Onda yaklaşık olarak bir, bir saat kadar beklettim. O şekilde yapacağım, fazla zamanım yok diye. Öncelikle hamurumuzun iki tarafında böyle bolca unluyoruz. Bu şekilde. Daha sonra ellerimizle şöyle form, yuvarlak form verecek şekilde yapıyoruz. Böyle bu şekilde. Kenarları yuvarlak olması lazım. Şöyle yapayım. Daha sonra ters çeviriyorsunuz. Aynısını buraya da yapıyoruz. Bu şekilde. Yuvarlak bir form veriyoruz. Görüyorsunuz kenarlarım biraz şiş kaldı. Öyle olması lazım. Bir daha çevireyim.
Sonra arkadaşlar hamuru bu kısımdan böyle tutuyoruz. Böyle atıyoruz. Bu şekilde biraz büyütmüş oluyoruz hamurumuzu. Bu şekilde biraz yuvarladım pizzamı. Siz de yapabilirsiniz. Yapamıyorsanız elinizle de yayabilirsiniz. Ben hamurumu bu şekilde yerleştirdim. Siz de ne de pişirmek istiyorsanız aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi domates sosumu içerisine yayacağım. Siz de normal makinede mikserden domates geçirip o şekilde yapabilirsiniz. Ben böyle bir sos kullanıyorum. Güzelce yayacağız. İçerisine ise ben bu şekilde parmesan peynirinden şimdi koyacağım. Güzelce içine yayacağım. Şu şekilde istediğiniz kadar yayabilirsiniz. Belki Türkiye'de parmesan peyniri Migros'larda falan bulabilirsiniz herhalde. Mozzarella koyacağım bu şekilde. Şu şekilde biraz daha az bir şey daha koyalım şu köşelerine de. Böyle yeterli. En son ise asıl aktörümüz bu oluyor. Bu da mozzarella peyniri ama bu e, manda sütünden yapılmış mozzarella peyniri. Bunları da bu şekilde elimle şöyle dağıtacağım. Parçalayacağım içerisine. Napoli pizzasının asıl özelliği böyle manda sütüyle yapılmış mozzarella kullanılması. Şöyle güzelce yayalım. Böyle gayet iyi. En son ise e, aslında daha güzeli fesleğen yaprağı koymanız ama benim elimde fesleğen yaprağı olmadığı için ben kurutulmuş fesleğen koyacağım üstüne. Bu şekilde üst kısımlarına biraz fesleğen gezdiriyoruz. İçine konulan peynir de tamamen sizin zevkinize kalmış. Çok istiyorsanız çok da koyabilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar ikinci pizzamı da hazırladım. Ben bunun içerisine közlenmiş enginar ve e, yeşil zeytin koydum. Ayrıca bunun içerisine baharat olaraktan fesleğenin yanı sıra oregano koydum. Bunun Türkçesi ne olduğunu bilmiyorum. Kekik e, diye geçiyor ama kekikle alakası yok. Bu da pizzalarda çok kullanılan bir baharat. Bunun ikisini eğer bir yerden bulabilirsiniz mutlaka pizzalarınızda kullanın. Ayrıca bunun içerisine közlenmiş patlıcan veya kabak da koyabilirsiniz. O şekilde deneyebilirsiniz eğer vejetaryen olanlar varsa. Aynı şekilde bunu sucukla da yapabilirsiniz. Tamamen sizin kişisel zevkinize kalmış.
Arkadaşlar Napoli pizzamız hazır. Ben iki yüz elli derecede pişirdim fırında. Mutlaka iki yüz elli derece yapmanız lazım. Çünkü bunlar ocaklarında dört yüz elli derecede pişiriyor. Pizzam gayet güzel bir şekilde pişti. Ee, siz de kenarlarının kızarmasına göre, altın durumuna göre bakarsınız. on ile on beş dakika arası kadar pişmesi lazım. Sonuç bu. Pizzamızı keselim bakalım nasıl olmuş diye. Siz makasla keserseniz daha iyi olur. Bunlar çok iyi kesmiyor açıkçası benimkisi. Bu şekilde. Şurasını da keseyim biraz. Altı da bu şekilde gözükmesi lazım. Gayet güzel arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Çok güzel olmuş. Tamamen böyle olması gerekiyor. Aynen Napoli pizzanın kıvamı bu. Tabii ki de ne kadar çok bekletirseniz o kadar da güzel olur. Benim çok vaktim yoktu. Süper olmuş.